Nasılsa bugüne kadar her şeyi paylaştık. Birbirimizi biliyoruz. Siz beni biliyorsunuz. Ben sizi biliyorum. Ben de size söylemek istedim. En azından yani şu anda bakılırsa duruma sizden başka da pek fazla kimsem yok. Noterden geliyorum. Kendi arabamı satışa çıkarttım. Burada kapının önünde gri bir tane Opel Astra vardı. O benimdi işte. O arabayı satıp kendime daha iyi bir sermaye elde etmek istedim ve büyümek için. Bunların hepsi yani büyük adımlar atıp daha iyi bir şekilde çalışmak için. İşte burada önemli olan kendinize ne kadar inandığınız, insanların size inandığı değil, sizin kendinize ne kadar inandığınız, ne kadar mücadele etmek istediğiniz, savaşmak istediğiniz çok önemli. Ulan rahat bırak çocuğu. Yapamadı. <laughs> İşte o sarı erkek, o genç olan. Damızlık olanlar, büyük olanlar <laughs> müsaade etmiyorlar. Kıyamam sana, izin vermediler mi? Vallahi siftahsız gideceksin oğlum. Genç olduğun için sana müsaade yok. Çömezlere burada yer yok ha. Bakın o beyaz erkek, o mesela başarılı bir şekilde eşleşiyor. Ama işte iş gence gelince olmuyor. Bak dişi de eşleştiği için nasıl kafasını yere eğip gidiyor, yürüyor. Kazlarda bakın söylemek istediğim bir şey var. Bak şimdi köpek ayıracak onları. Şimdi genç erkek ne kadar çok olursa sürünün içerisinde o sıkıntı oluyor. Tamam mı? Bu şekilde kavgalar oluyor ve eşleşmeler bozuluyor. Bakın köpek ayırdı, gördünüz mü? Buna alışmışlar artık ayırmaya hayvanları. Şöyle bir şey söyleyeyim, net olarak erkeklerinizi seçerken iki yaşında olmaları çok önemli. Çünkü bunlar büyükler dişiye hakim olurken bakın geçen yılın yavrusu sarı erkeği ayırdı. Sarı erkeği hemen sürüden dışladılar. Çünkü erkekler de kızgın, eşleşmek istiyorlar. Yavrulara hiçbir şekilde müsaade etmiyorlar. Yani genç olanları direkt sürüden dışarıya atıp sürünün hakimiyetinin kendilerinde olduklarını gösteriyorlar. Eğer bu şekilde anaç alıp yavrularından faydalanacaksanız özellikle erkeklerin iki yaşında olmasına dikkat edin ve bu şekilde genç erkekleri sürünüze koymayın. Ben bunu bir istisna olarak koydum ama bu da bir gözlem, bu da bir tecrübe. Gerçekten yani bunu yapmamamız lazımmış. Neymiş? Bir yaşında dişiler, iki yaşının üstü ve iki yaşında, iki yaşının üstünde erkekler olması lazım. Hiçbir şekilde bakın sürüye dahil etmiyorlar. Ama Çünkü onun eşlemesini istemiyorlar. Burada kaba erkekler, yaşını almış erkekler, güçlü erkekler hakim oluyor dişilere. Küçük enişte. Ne yapıyorsun? Merhaba de. Merhaba. Videonun başında söylediğim gibi arabamızı sattım. Bu saatten sonra daha iyi, daha emin adımlarla sayıyı daha fazla tutarak hem kendi çıkımlarımızla bunu destekleyeceğiz hem de dışarıdan alımlar olacak. Bunlar için çiftlikte olan eksikler var. Örnek veriyorum, dışarıda kapalı kafesler olacak yavruların otlaması için, içeride ana kucakları olacak ama güzel ana kucaklar olacak. Böyle kendimiz yapacağız videolar devam ettikçe daha iyi bir şekilde üretim yapıp hem de emin bir şekilde yürüyerek arabanın parasını da bir nebze sermayemiz olarak kullanarak bize destek olacak aslında. O çok büyük bir desteği olacak bu yıl. Sayı tavan yapacak. Dediğim gibi yani sadece bu videolarda size anlatmak istediğim yapın kolaydır, basittir bu değil. Aynı zamanda ben de riske giriyorum ve benim de artık bu işin içerisinden daha iyi bir sayıyla, daha iyi bir rakamla yıl sonuna ulaşıp güzel karlar elde etmek istiyorum. Bu videoda da şimdi isterseniz yavruların barınağını güzel bir şekilde temizleyelim. Ardından yavrulara yaptığım altlık hakkında, barınağa yaptığım dezenfekte hakkında güzel size bilgiler vereyim. Vaktimiz olursa yine tekrar konuşuruz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Size söylemek istediğim çok önemli bir şey var işe başlamadan önce. Bu balya neden burada? Bu balya kaz yavrularının faydalanması için, yeşilinden ve taneciğinden faydalanması için. Pek fazla yeşil değil. Aslında bu sonbaharda yeşildi ama şimdi artık yavaş yavaş sararmaya başladılar. Biliyorsunuz artık ilkbahar geliyor. Ben bunu sıkıştıra sıkıştıra günlük bu şekilde sıkıştıra sıkıştıra ipe odun atıyorum. Bakın iki tane var. Bunu hem dağıtamıyorlar, hem yeşilinden faydalanıyorlar, hem taneciğinden faydalanıyorlar. Ayrıca burada da kürünümüz var, yem kürünümüz. Burada da arpayla yulaf var. Hem de buradan faydalanıyorlar. Yani sabah güneş doğduğunda kalktıklarında yeşil önlerinde, su orada, tekrar yulaf önlerinde, yemleri burada. Bundan arta kalan bu şekilde yemedikleri kalın otlar altlıklarına, tamam mı, destek oluyor. Yani devamlı bunu buradan çektikçe, kopardıkça, yedikçe, çekip koparıp yedikçe aslında bir şey de kalmamış. Bunu tekrar kaldıracağım. Ziyan olmasın. Bu taraflarında büyük bir ihtimalle var. Sağında solunda biraz daha yiyebilirler. Bu on gün gidiyor. yedi on gün. Bizim otuz beş kırka yakın bir kaz civcivimiz on güne kadar gidiyor. Hem altlığı tazeliyor, dolduruyor. Hem yeşilinden hem yulafından faydalanıyorlar. Çok güzel. Yani bir yavru barınağında ya da anaç barınağında olması gereken şeylerden biri de yulaf balyasıdır. Ve yeşil olması çok önemlidir. Anaçlar bu döktükleri yulafın otlarının e, ya da sapak mı dersiniz siz? Şöyle kalın olanları var. Kalın çöp olanları var. Bunlardan da kendilerine yumurta için yuva yapıyorlar. Ve bu özellikle kış aylarında da çok önemlidir. Kazların altlıkları gittikçe kalınlaşır. Mesela bunun başında yatarlarsa Burada yatarlar ve soğuktan etkilenmezler. Gerçi bizim buranın altlığı kalındır yani. Hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Sıkıştırdığınız için de her şey çok basit olur. Rahatlıkla kaldırıp, ama bunu günlük böyle sıkmanız lazım.
Çünkü
Çok dağıtırlar bunu. Bunu alalım şimdi, devam edelim. Temizlik gerçekten çok önemlidir. Ekstra olarak temizlik yapmazsanız bakteri, parazit, pislik her şey burada birikir birikir. Dezenfekte de olmazsa işin sonu hastalığa kadar gider. Bu da hüsrandır. Çok kötü olur. Emeklerin ziyan olduğunu gösterir. Son araba. İşte bu işlerin zorluğu da bu. Temizlik insanın canını alıyor. Bakın balyayı göstereyim size. Anaçlar bakın. Nasıl otluyor bunu. İşte bu çok faydalı. Faydalı olduğu gibi de yeşil olması yumurtaya da yardım ediyor. Bunu giyince de korona aklıma geliyor. Allah muhafaza, Allah korusun. Şimdi bu dezenfektan Virkon S, virüs, bakteri, mantar için ve bunların çoğalmasını önlüyor. Biliyorsunuz onları kırıyor. Bunu ben uyguluyorum devamlı buralara. Çünkü önemli olan bakımlı kümeslerde, yani temiz kümeslerde hastalığın öne çıkmamasını, ürememesini, piyasaya çıkmamasını sağlamak. Mikroplar bilirsiniz çoğaldıkça bakteriler, mikroplar, virüs, virüsler hayvanlara zarar vermeye başlar. Ben pompayı en kısa aldım şu anda. Zaten buradan da yavaş yavaş basıyorum. Kapısı kapalı. Dezenfektan içeride işini görüyor. Kullandığım dezenfektan bu. Geniş spektrumlu virüs, bakteri ve mantarlara karşı etkili dezenfektan. Tek bir ilaçla bakterilerle savaşıyorsunuz, mantarlarla savaşıyorsunuz, virüslerle savaşıyorsunuz. Biyogüvenliğiniz en önde oluyor. Biyogüvenlik derken de bunun kesinlikle bir şakası yok. Bin tane kazınızın olduğunu düşünün ama bir tane hastalığın başladığını düşünün. Önemli olan beslediğimiz canlıyı, hayvanımızı, kanatlımızı ilk öncelikle sağlıklı bir şekilde aşılamasını yapmak, sağlıklı ve doğru bir şekilde. Ardından barınakların temizliği ve bakımının olması. Biyogüvenlik budur. Sizin alacağınız en güzel önlemlerden biridir. En doğru önlemlerden aslında biridir. Sadece üretmek, dışarıya satmak yeterli değildir. Bu nasıl bir şeydir biliyor musunuz? Ben on bin tane ürettim ama bin tane sattım. Ne oldu dokuz bin tanesine? Rahatsızladı, öldü. Öyle bir şey yok. Biyogüvenlik, temizlik, bakım, dezenfekte etmek mekanı, mekanın devamlı bir şekilde sizin bakımınız, kontrolünüz altında olması. Ben şimdi altlıkları buralara serptim. Buralara biz mısır falan ekiyoruz. Arada buğday falan döküyoruz buralara. Şimdi bunları buraya gübre olarak kullanıyorum ben devamlı. Bunları yayacağım.
Aynı zamanda kendi biyogüvenliğinize de önem verin. Taktığım gibi maske, gözlük, kesinlikle bakın dezenfektan kullanırken gözlük, eldiven ve maske, tulum kullanın çünkü acayip derecede kaşındırıyor. Ben daha böyle şeyleri yeni yeni keşfederken, yeni yeni kullanmaya başlarken çok dilim yandı. Kendi güvenliğinize de önem verin. Her zaman bizim güvenliğimiz hayvanın güvenliğinden daha önemlidir. Bizlere bir zarar gelirse bunların bir anlamı kalmaz. Öncelikle kendi güvenliğinizi alın. Ardından kümeslerinizi kesinlikle dezenfekte, bakım, temizlik, bunlara önem verin. Bunlar olmazsa olmaz. Sadece hayvan beslemeyle olmuyor. Sadece önüne yem dökmeyle, sadece bir hayvanı alıp böyle büyütmekle ya da kuluçka makinesinde çıkarmakla olmuyor. Sonuca giden yolda en önemli olan şey bunlardan performans alabilmek. Bunlardan performans almak istiyorsak da bunların yaşamaları lazım. Yaşamaları için de bizim belirli şeyleri doğru ve zamanında yapmamız lazım. Şimdi biraz vakit geçsin. Dezenfektan kümeste işini yapıyor. Dediğim gibi ben bir yemek yiyeyim. Jackie gel oğlum. Ben bir yemek yiyeyim, ardından altlığımızı yapalım, videoyu sonlandıralım. İçeri kurumuş. Güzel. Herhangi bir koku kalmamış ama biraz pencereyi açmam lazım galiba. Altlığı serdikten sonra pencereyi, kapıyı ikisini beraber açacağım. Yalnız öncelikle bunları sermem lazım çabuk bir şekilde. Normalde kaba talaş kullanılıyor. Ben bunu geçen yıl yakmak için almıştım civcivleri. Geçen yıl da hava güzel gittiği için hiç buna gerek kalmadı. Ama kaba talaş olursa da güzel olur. Barınağın yarısını yataklık yapıyorum yani. Suluğu o köşeye bırakıyoruz. Yemliği buraya bırakıyoruz. Yavrularımız burada dinleniyorlar. Buraya otu koyuyoruz. Zamanla yürüdükçe, gidip geldikçe orada da bir örtü oluyor. Ama önemli olan şey yattıkları yerin altının kalın olması. Bu serdiğim saman kuru ama yanmış saman. Hayvan yemediği için, zaten hayvanda olmadığı için kazların altına böyle seriyorum. Ama on numara oluyor. Yani bu çok güzel bir sistem. Saman gerçekten çok iyi bir izolasyon malzemesidir. Bu yüzden altlarında olması onları soğuktan uzak tutar her zaman. Korur yani. Hadi bakalım.
Karışığı dökelim. Olay bu dostlarım. Bir de yavruları getireyim mi buraya isterseniz? Aferin size. Dostlar, umarım video faydalı olmuştur. Ha, yavrular da dışarıya atladılar. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.